Kazakları da bu şekilde katlıyoruz. Oraya yaslanmayalım. Özellikle hafta sonları çok yoğun oluyor. Ama ne olursa olsun biz düzeni elden bırakmıyoruz. Siz part-time çalışacaksınız sanırım, değil mi?
Evet, e, sabah okulumuz var, çıkışta geleceğiz.
Anladım. Molayı ayrı ayrı çıkarsınız. Öyle aynı anda çıkmak yok. Müşteri her zaman haklıdır. Bunu unutmayın. Daima alttan alın. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Ee, bakın burada çok güzel bluzlarımız var. Ee, hem de sezonun renkleri, belki denemek istersiniz.
Sakin ol. Müşteri öyle darlanma sen. Uyanık ol, gözün üstünde olsun ama öyle bir şey sormadığı sürece konuşma fazla. Tamam?
Çok mu abarttım?
Biraz. Ama ilk gün heyecanı olur öyle.
Kadına bak ya. Gördün mü? Resmen gıcıklığına gitti, dağıttı orayı. Hayır ben de yapıyordum biliyorum oradan da. Hoş değil. Şimdi anlıyorum çalışanların neler hissettiğini. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Şöyle. Üf, yapamıyorum ya. Nasıl güzel yapmıştı o kız. Ben niye yapamadım şimdi?
Hiç katlamadın değil mi önceden?
Annem hallediyordu işte.
Bak şuradan tut. İçe doğru bük. Sonra sal gitsin işte. Bir şey yok.
Tamam yapacağım dur. Şöyle.
Heh, kıvır içe doğru.
Pardon, bakar mısınız?
Geldim. Hadi kolay gelsin sana.
Tamam.
Buyurun.
Ay o kadar yoruldum ki bugün. Mahvoldum. Her yerim ağrıyor.
Beş altı saat kıyafet sattı. Zor iş tabii, yoruldu.
Yasmin abla gözlerin de mi ağrıyor?
Ha yok canım, onu bir internette bir yerden okudum da böyle çay koymak göze iyi geliyormuş, bir deneyeyim dedim. Siz gülüyor musunuz bana?
Yo.
Yo.
Ha yani öyle abarttığımı falan düşünmediniz yani.
Yo.
Yo.
Gülmeyin. Yoruldum ya.
Yasmin abla sen hayatında ilk defa mı çalıştın?
Ay, evet Emel. O kadar zormuş ki çalışmak. Keşke kimse hiç çalışmasa. Böyle musluklardan para aksa, her şey bedava olsa.
Ha oldu. Ya abartıyorsun ama millet on iki saat çalışıyor hem de daha ağır işlerde.
on iki saat.
on iki saat.
Neden?
Musluklardan para akmıyor çünkü ne yapsın millet? Hadi yeter o kadar dinlenmek. Soru çözeceğiz.
Ya Ömer, çok güzel dinleniyorum burada.
Üniversite sınavı yaklaşıyor, çalışmamız lazım. Fıstığım, sen yaptın mı ödevlerini?
Yaptım abi.
Sen bir numarasın işte.
Ömer, bari şurada bir çay demlesene bize, şey yapalım. Ayten abla börek getirmişti de onu yiyelim.
Çay, börek, yetmiş soru.
Eh maşallah, yetmiş soru. Hemen görüyorsun değil mi? Bu abinin hiç acıması yok. Hiç ama.
Al kitabını bakayım.
Nasıl çalıştırıyor beni ya?
Abicim, Yasmin ablana bir kalem.
İyi alacağım ama bu sınavdan.